Yavuz Bahadıroğlu, Kasapyan Köşkü. Herhangi bir bahaneyle devleti yönetenlerin lüks yaşadıklarına ilişkin haberler ve yorumlar hep ülkede prim yapar. Hele de Türkiye gibi orta halli ülkelerde. Mesela sık sık milletvekili maaşları tartışılır. Millet ne yapıyorlar da bu kadar yüksek maaş alıyorlar havasına sokulmak istenir. Neye göre yüksek olduğunu sorduğunuzda herkesin kendi gelirini ölçü aldığını görürsünüz. Asgari ücretli ya da işsiz amma büyük para diye iç geçirirken milletvekilinin on katı kazanan özel sektör çalışanı dudak büküp resmen kölelik deyiverir. Yani büyük para küçük para kavramı izafidir. Kişilerin gelirlerine göre değişir. Buna rağmen bu tür tartışmalar hiç bitmez. Hatta zaman zaman cumhurbaşkanları ve başbakanlar da bundan nasiplerini alır. Diyelim ki Cumhurbaşkanına yahut başbakana zırhlı bir otomobil veya yeni bir uçak alındı yahut yeni bir makam binası yapıldı. Medya başlar döktürmeye. Nüfusun yarısı açlık sınırında yaşarken, millet asgari ücrete talim ederken şu kadar para verilerek. Hatırlıyorum, Celal Bayar Cumhurbaşkanı seçildiğinde farkını ortaya koymak istemiş ve bir ara belediye otobüsüne binmişti. Tabii birkaç deneme sonra bitti. Bitmek zorundaydı zaten çünkü Cumhurbaşkanını koruma güçlüğü ortaya çıkmıştı. Her makamın kendine mahsus adabı erkanı var. Necdet Sezer de protokol uygulaması istememiş, şoförüne kırmızı ışıkta durmasını emretmiş, marketten bizzat alışveriş yapmaya kalkmıştı. O dahi uzun sürmedi zira açık hedef oluşuyor, korumaları çıldırıyordu. Ecevit ise başbakanlık döneminde yabancı araba yerine yerli arabaya binmeye kalkmıştı. Kısa bir süre sonra sarsıntıdan ülserinin azdığı ifade edilerek sessiz sedasız lüks makam aracına döndü. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın başbakanlık döneminde inşasına başlanan ve bir süre önce Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne dönüştürülen saray tartışılıyor. Muhalefet ve medya, vay canına fukara milletin bir milyar üç yüz yetmiş milyon lirası heba edildi havasında saldırıyorlar. Bu parayla şu kadar kilometre yol yapılabilirdi diyemiyorlar çünkü zaten yapılıyor. Ülke bir baştan bir başa duble yollarla, tünellerle donatılıyor. Bu parayla şu kadar hastane yapılabilirdi diyemiyorlar, e çünkü zaten yapılıyor. Şu kadar okul, şu kadar havaalanı, şu kadar bilmem ne de diyemiyorlar çünkü hepsi yapıldı ve yapılıyor. Geriye konunun istismarı kalıyor ki bu iş uzmanlık alanlarına giriyor. Bendeniz her türlü lüks, ihtişam, gösteri ve gösteriş tutkusuna şiddetle karşıyım. Sade hayat, tüm peygamberlerin ortak sünnetidir. Aynı zamanda devlet başkanı da olan Resul-i Alişan Efendimizin kılık kıyafet, yiyip içme, yaşadığı ev ve tabi büro açısından sair ümmetten farkının ve ayrıcalığının olmadığını biliyoruz. Bizans sarayında ele geçirilen altın tabaklar, kaseler ve kaşıklarla hocalarına iftar veren Sultan ikinci. Mehmet'in Molla Gürani tarafından sen kime benzemeye çalışıyorsun diye azarlandığı da malum. Şu halde inançlarımızda ve geleneklerimizde sade hayat var. Farklı görünme hastalığı bize batıdan gelmiştir. İmamlarımız son derece sade bir kıyafet giyerken papazların süslü püslü giyinmesi farklı hayat algısının ürünüdür. Samimi eleştiriler bu açıdan haklı olabilir ama C H P'nin eleştiri yapma hakkı olamaz. Neden derseniz C H P yazın tozda, kışın çamurda boğulan küçücük Anadolu kasabası Ankara'da halkın karnını doyuramadığı bir dönemde halktan toplanan dört bin beş yüz lirayla Bulgurzade Tevfik Efendi'den Çankaya Köşkü dediğimiz Kasapyan Köşkü'nü satın alıp Mustafa Kemal'e hediye etmiştir. Bununla da yetinmemiş, bin dokuz yüz yirmi dört yılında bir sürü masraf daha yapılarak bugünkü şeklini vermiştir. Kimsenin gıkı çıkmamış, yol yok, elektrik yok, su yok, hastane yok, doktor yok, ekmek yok, iş yok, hatta kefen bezi dahi yokken bu lüks köşke ne gerek var diye kimse bağırmamıştır. Gözünü sevdiğim demokrasi. Ağzı olan konuşuyor. Ha bir de toplam maliyeti o zamanki parayla aşağı yukarı altı milyon doları bulan Savarona'nın satın alınması var ki, satın alma paritesi açısından bugünkü Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nün maliyetini en az üçe katlar. Hadi onu da başka bir gün konuşalım. Yavuz Bahadıroğlu, Yeni Akit.